Yapılan hareket faul. Serbest vuruş Galatasaray'ın. İşte faul pozisyonu. Serbest vuruşu Sabri ile kullanacak Galatasaray. Abdullah görev bölgesine dönüyor bu arada. Savunmadan Chris ve Gökhan Zan da ileri doğru geldi. bin dört yüz altmış bir Trabzon ceza sahasına. Şimdi serbest vuruş kullanıldı Gökhan'ın olduğu bölgeye doğru ama biraz gerisine, hatta oyun alanının dışına düştü. Yardımcının uyarısı var. Taç konuk ekibi. Sercan kullandı ama yerinden kullanmadı. Hakemin o yönde ikazı var. Mehmet kullanacak. Burada da zaten net bir şekilde topun taca çıktığı.